Çok değerli beyefendiler, hanımefendiler, en içten duygularımla sevgilerimi, saygılarımı, muhabbetlerimi sizlere arz ediyorum. Çok değerli hocamız, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, şeref verdiniz. Efendim, bizim hasat zamanımız yaz Kur'an kurslarıdır. Bir yaz Kur'an kursları döneminin arefesindeyken İnşallah o dönemi daha değerli geçirebilmek adına bu semineri organize ettik. Seminere başlamadan önce kısaca birkaç maddeyi sizlere hatırlatmak istiyorum. Mesaj sisteminden zaten sizler agah oluyorsunuz, gereğini yapıyorsunuz. Ama tekrarda fayda vardır prensibi gereğince. Pazar günü Allah nasip ederse hepinizin emek verdiği, hepimizin emek vermiş olduğumuz Erenler Mahallesi'ndeki ikinci camimiz, Roman Mahallesi'ndeki ikinci camimiz, İnşallah Adem Zerrin, Zerrin Keçeli Camimizin ve Ahmet Kamile Alkan Kur'an kursumuzun açılışını yapacağız. Saat on ikide pazar günü cemaatinizle birlikte hepinizi bekliyorum. yedi yüz kişilik ikramlar olacak. Etli pilav ikramımız olacak, peynir helvası ikram, ikramımız olacak vesaire. Onun ötesinde Sayın Valimiz katılacaklar, İl Müftümüz ve Kaymakam Bey katılacaklar. Bu adeta müftülük ailesinin bir düğünüdür, bir hayratıdır. Lütfen e, cemaatimizle birlikte arabamıza gelirken iki üç cemaatimizden sevdiğimiz insanı da alarak gelelim ve orada aynı zamanda topluma da bir mesaj vereceğiz. Müminlerin yalnız olmadığının mesajını vereceğiz. Dinin sahipsiz olmadığının mesajını vereceğiz. Bunları da sizlere arz ediyorum efendim. Çok e, ivedi bir program olacak. on ikide başlayacağız. Öğlen namazı öncesi yemek ikramı, öğlen namazı ile beraber dağılacağız. Pazar gününde e, hem dolu geçirme hem de sizi çok fazla meşgul etmeme adına e, hızlı bir program olacak. Bunu da huzurlarınızda arz ediyorum. Yaz Kur'an kurslarında alınacak tedbirler, e, Arife tarif gereksiz. Geçen senelerde söylediğimiz aynı şeyleri söylüyoruz. Birazdan kıymetli hocamız da ayrıntılarıyla anlatacaklar. Lütfen en aziz misafirleri bekler gibi, valimizi bekler gibi, devlet bakanlarımızı bekler gibi, milletvekilimizi bekler gibi, annemizi, babamızı, sevdiğimizi bekler gibi öğrencilerimizi bekleyelim. Gönlümüzü, gönül kapılarımızı açalım, onları kucaklayalım. Bir abi şefkatiyle, bir abla şefkatiyle, bir baba şefkatiyle davranalım. Bunu sizden istirham ediyorum, rica ediyorum. Boynumuzun borcudur efendim. Bir diğer mevzu, Yaz Kur'an kurslarına görev alacak e, personele yönelik, evet, uzaktan eğitim semineri var. İlgili mesaj sizlere gönderildi. Müsait vaktinizde lütfen bunu izleyin. E, ibret alalım. Kendimizi geliştirmiş oluruz inşallah Teala. Cuma yardımları İş Bankası yardım hesabına yatacak. E, promosyon gereği banka değişti biliyorsunuz. Bunu da buradan e, duyurmuş olalım. Bankanın adı geçmişken mağdur olmamanız adına hiçbir banka babasının hayrına bize para vermez. Bu konuda dikkatli olun. Ek hesaplarınızı lütfen kapatın. Çünkü sistemde ben inceledim pek çok yerde hesabınızda para olmaması durumunda unuttuğunuz E F T gönderiyorsunuz, ek hesaptan gönderiyor, faiz ödeyeceksiniz. Unuttuğunuz para bırakmadınız, kredi kartını kullandınız, ek hesaptan çekiyor, yine faiz ödeyeceksiniz. Faize giden yolları kapatabildiğimiz kadar kapatmamız gerekiyor. Buradan e, hepinize hatırlatmış oluyorum vebal boynunuza. D H S'ten cami dersleri programları bugün girilmesini istirham ediyoruz. Kitap oku yorum, Kitap okuyorum projesinin uygulanması, aylık grup toplantılarını lütfen aramızda biliyorsunuz sizlere geldi. Aksatmayalım, gereğini yapalım. Son madde olarak izin almada üslup ve yöntem. Arkadaşlar birazcık nezaket, birazcık zerafet. Pek çok problem ortaya çıkmadan önce ilacı olur, problemi ortaya çıkmasına mani olur. Örneğin muhtarımız geliyor, bize şikayette bulunuyor. Hatta bizi de muhatap görmüyor, direkt kaymakama çıkıyor, şa-, e, şikayette bulunuyor. Geçmişte yaşadık, kaymakamı da muhatap görmüyor, direkt il müftülüğüne gidiyor. Ha siz bizi görüp bildiğinizden, aa hocama gitmiş, hocam böyle yapmış diyorsunuz, işin iç yüzünü bilmediğinizden. Sadece izin alırken, geldiniz izin aldınız. Bugüne kadar Allah'ın izniyle izinde hiç kimseye problem çıkarmadık. Yeter ki vazife aksamasın. Cumalar aksamasın. İçinde bulunduğumuz şartları biliyorsunuz. Ben empati yapmak yorum, zorundayım. Kendimi sizin yerinize koymak zorundayım. Sizler de empati yapmak zorundasınız. Kendinizi benim yerime koymak zorundasınız. Empati aynı zamanda sünnet-i seniyyenin en müekket sünnetlerinden bir tanesidir. Ayrıntı daha sonra isterseniz uzuncana konuşabiliriz. Şimdi muhtarımıza, efendim kıymetli muhtarım ben izin aldım. yedi gün izinliyim. Cuma'ya yerime falanca hocamız bakacak, onu da ayarladım dediğiniz zaman ve bunu da cemaatten birkaç kişiye duyurduğunuz zaman bu bahsettiğim problemlerin hepsi bizden uzak olur. Ama kapalı devre çalıştığımız zaman işte kaymakam bey bir köy ziyareti yapar, orada patlama olur. Ha karşı taraf şöyle yaptı, böyle yaptı, art niyetliydi, geçelim onları. Çünkü biz karşı tarafı değiştiremiyoruz ama kendimizi değiştirebiliriz.
Allah kendimizi bizim hükmümüz altına vermiş ama karşı taraf hükmümüz altında değil. O illa huyunu sergileyecek. Tamam, art niyetliyse eninde sonunda ortaya çıkar. Allah doğruların yardımcısıdır. İnsana doğruluk yaraşır, görse de ikrah, yardımcısıdır doğruların Hazreti Allah. Özümüz doğru, sözümüz doğruysa korkacak bir şeyimiz yok. Ama bu noktada biraz nezaket, biraz yumuşaklık, biraz letafetle bu problemler çıkmadan yok olabilir. Bunu da sizlere hatırlatmak istedim. Sizleri Allah için seviyoruz. Sizlere Allah için dua ediyoruz ve sizleri Rabbimiz Azze ve Celle'ye emanet ediyoruz efendim. Evet, ben sözü daha fazla uzatmadan muhterem hocamızı huzurlarınıza davet ediyorum. Buyurunuz, şeref verdiniz. Ben de